Son dakikalar. Biz baştan toplanalım istedik. Bu sebepten dolayı da başlattım. Ee, her gibi durumla karşılaşırsak hemen tası tarağı toplayıp uzaklaşacağız tabii ki. Ee, elinden göremiyorum. Bir ekranın menüsünü görebilir miyim üst kısmı? Evet. Şimdi bu gece seansı nereden çıktı diye soranlar olabilir. Hemen şöyle toparlayayım. Ee, onu kapatalım. Şimdi gece seansı nereden çıktı? Onu bir toparlayalım. Ben bugün biliyorsunuz rahmetli Huriye Hanım ve oğlu Osman Helvacı'nın seansını yaptım. İki Çınar'ın orada. Ve yine eve gelip size bir açıklama yaptım Instagram hikayede. Dedim ki maalesef yaka mikrofonunu kullandım bu defa. Fakat yaka mikrofonu daha ilk beş on saniyede bir temassızlık yapmış. Ve maalesef ana kameradan almış sesleri. Bu sebepten dolayı Antik Ghost kapanındaki E V P denememiz, Antik Ghost kapanında tekrardan A V P denememiz, ee, ne yazık ki E V P cihazında kayıtlı. Bunu da şöyle dedim hikayemde, problem değil. Videonun o kısımlarında ben evde ayrıyetten ekipmanı kurar, bir ses kaydı alırım E V P'deki cihazları ve sonra videoda analiz, yani seansı izlerken siz, o ne? Kediymiş. De yuvarlak yapmış kendini. Anlam veremedim.
Ben de bir ses duydum.
Evet, çığlık sesi gibi ben de duydum.
Evet, mezarlığın içinden geçeceğiz.
Evet, mezarlığın içinden geçiyoruz. Yaklaşık bir yirmi metre sonra mezarlık başlıyor. Köy mezarlığı. Ben ee, bu evde ses kaydı yapıp oraya eklerim demiştim seansı. Fakat ses kaydını yapabilmem için aparat kullanıyorum ya, bir kablo var biliyorsunuz. İzleyenler bilecektir. O kabloyu ee, olay yerinde unutmuşum. Tabi bu bir tesadüf mü? Mezarlığın içindeyiz bu arada. Şimdi çıktık. Bu bir tesadüf mü? Yoksa manipüle mi edildim? Unuttum. Bilmiyorum. İnanın. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Ee, fakat o kabloyu aslında yarın da alabilirim. Gün aydığında. Ama ben dedim ki bir gece denemesi olsun. İki Çınar'ın orada hiç yapmadık. Bir E V P denemesi yapalım.
Ve unuttuğum o kıymetli mikrofon çıkışı kabloyu alalım. Bu sebepten dolayı oraya doğru şu an yola çıktım. Evet, köyün içinden geçtim ve köy bitti. An itibariyle jungle'ın ortasındayız arkadaşlar. Yani şu andan itibaren bir iki kilometre kadar, üç kilometre kadar minimum gideceğim. Ve e, hiçbir şey duydum alt ses. Daha şimdiden alt sesler başladı. Evet, uzunları yaktım daha iyi görün diye. Fark ediyor mu?
Hı hı.
Evet. Yani şu an an itibariyle ormanın içindeyim. Az önce bir alt ses duyduk arabada. Ortalama hızımız bu olacak. Ee, ve olay yerine gidiyorum. Yani seansı yaptığım iki çınarın oraya gidiyorum. Senin de eklemek isteyeceğin şeyler varsa ekleyebilirsin.
Korktum.
Alt ses duyunca mı?
Evet.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
<laughs> Evet, güzeldi. Kısa ve net. Korktum. Şimdi ben enerjimi yüksek tutmak istiyorum. An itibariyle de iyiyim. Ee, fakat adrenalin var, yalan yok. Yani dedim ya, buraya bir hani bir eşimle değil de dört beş erkek av malzemelerimizle gelsek, yanımızda barutlu şeyler olsa, dört beş kişi olsak ve iletişim kafasıyla değil, hani av kafasıyla gelsem tabii ki korkmam yani. Ama e, hem kendimi hem eşimi savunmam gerekiyor ekstrem bir durumda. E, tabii top kek meyve suyu var yanımda mevcut. Ama kurtarır mı çare mi bilemem, tartışılır tabii ki aslında yani yani tabii ki yani yaşam formlarına karşı etkili, fakat yaşam formu e, fiziki bedeni olmayanlara etkili değil tabii ki. Yorumlarda bu arada okuyabilirsin ekstrem yorum varsa veya insanlar geliyor mu, korkmaz mıyım?
Korkmuyor musunuz diyor.
Deminden beri onu söylüyorum yani gerçekten hakikaten korkuyorum. Her zaman o korku var. Korku hayatta tutar yani ana kural. Fazla özgüven büyük risk oluşturur. Açık verirsiniz. Fazla ileriye gidersiniz. An itibariyle jungle'ın tam ortasındayım ve yaklaşık bin metre ya var ya yok gideceğim yere. Bu arada sağdaki soldaki böyle tel parçalarına takılmayın. Onlar köylünün gündüzleri, altı eziyordum.
Ya çok netti.
Gün, gündüzleri geldiği
O neydi?
kelebek.
Bilmiyorum, ateşli gibi, ışıklı gibiydi, değişikti birazdan. Şimdi gündüzleri geldiği bahçelerin, bağların etrafı. Yani etrafta herhangi bir yerleşke mevcut değil. Bu arada ben ne olur ne olmaz an itibariyle kapıları düğmeye bulabilirsem diyeyim. Nereye koymuşlar bunun düğmesini? Şurada. Evet, şu an an itibariyle aracımızın kapılarını kilitledim. Camlarımız da kapalı. Birazdan tabii araçtan ineceğim. İki çınarın orada bir E V P denemesi yapacağım. Tekrarlıyorum, bugün rahmetli Huriye Hanım ve oğlu Osman Helvacı'nın ikinci bölüm kriminal paranormal seansını tırnak içinde araştırmasını yaptım. Analiz için yeni gelenleri tekrarlıyorum. Analiz için kolları sıvadığımda gördüm ki bugün seansta yaka mikrofonu kullanmıştım ve yaka mikrofonum tepkime vermemiş ve ben orada engabenin içinde tek başıma ekipmanlarla oynayıp sizlere sunum yaparken, seans yaparken önemli olan mikrofon çıkışı olan iki tarafı ara kablomu unutmuşum. Ara kablom olmadığı için de evdeki E V P'yi kaydedip evde tekrar son ses açıp o kayıt kısmını bu seansın içine koyacaktım. Yani sizler yaka mikrofonu çalışıyormuş ve E V P'den gelen Antik Ghost
O ne?
kapanından gelen, söyle bana ne duydun, ben duymadım.
O neydi? Bir ses duydum.
Duyarsan söyle, bir ses duydum de. O neydi dersen geniş anlam oluyor.
Bir şey <gasps> yaptı sadece.
Tamam, alt ses duydum de o zaman hayatım. Ee, nerede kaldım? Evet. O şekilde e, bir kayıt yapamadım. Kayıt yapamamamın sebebi kabloyu burada seans yaptığım iki çınarın orada unutmamdır. Ee, kaç kişiyiz bu arada?
dört yüz seksen yedi kişiyiz. Bana bir soru sormuşlar. Demişler ki Berrak Hanım sizin canlı yayın olacak mı demişler.
Evet, buradan sağ salim dönersek, evet sağ salim dönersek yaklaşık bir kırk dakika sonra canlı yayını var.
Ben ca- ben canlı çıkarsam buradan canlı yayın olur.
beş on dakika belki rotarlı olur ama var. Bana Anlat YouTube kanalına Berrak'ta evet önemli bilgiler ve donelerle karşınıza çıkacak. Tabi buradan kabloyu alıp sağ salim dönebilirsek. Bu su kanalını görüyorsunuz sağda. İşte o su sesi buradan geliyor. Anlatmıştım zaten ana kameranın arkasında su kanalı var diye. Bir de sol tarafta doğal akarsu var. Biliyorsunuz gündüz gözüyle buraları göstermiştim size. Evet, an itibariyle seans yaptığım bölgedeyim. Sol tarafta gösterirsen eğer arkadaşlara sol tarafı çam, şey, ağaçları gösterir misin? Evet, ağaçları görüyorsunuz. Ee, bir şey parladı ağacın içinde.
Evet gördüm.
Enteresandı. Evet, seansı yaptığım yer burası. Beyaz taşı gösterebilirsin. Taşı e, şöyle kullanıyordum. Kamerayı oraya dayıyorum. Ee, eğer tripod kullanmazsam araçtan ineceğim. Araçtan ineceğim.
Evet. El fenerimi yakacağım. Ee, bunu da senden alayım ben. Arabayı da istop edeceğim. Ama şu an değil. Önce evet. Ee, şöyle bir tutar mısın, ben bir şey alacaktım. Ne alacaktım? Fener alacaktım. Evet. Şurada bir güçlü fenerimiz olması gerekiyordu. Buraya kaymış sanırım. Peki. Evet. Burada yok. Allah Allah. Nereye gitmiş bu? Şuradaymış ama elimizde. Hop, evet. Ben her ihtimale karşı Berrak'cığım beni gösterme.
Hı hı. Tamam.
Ben her ihtimale karşı bir şeyler aldım yanıma. Korunma amaçlı. Ee, arabayı stop ediyorum.
Ben inemiyorum.
Sen inme, bekle. Ben aldım. Evet. Şu an daha net görüyorsunuz ortamı ve ağaçları. Alt sesler geliyor şu an. An itibariyle. İşte gündüz seansında sizlere ne kadar jungle'ın ortasındayım diye bahsettiğim yer burası. Evet, kablo burada gördüğünüz üzere. Kablo burada. Çok önemli bir kablo benim için. Şimdi bu kabloyu kaybetmeden ben Berrak'a veriyorum. Elimdeki kabloyu alır mısın? Ve ben kısa bir E V P denemesi yapıyorum Berrak'cığım. Evet. Bu da bu şekilde dursun. Ayarlayacağım şimdi oldu, olabildiği kadar. Spontane bir canlı yayın biliyorsunuz. Ekranda e, bu şekilde olmaz. Yok. Şöyle koymak gerekiyor. Bu böyle dursun. Evet. Şu an bakayım nasıl net, net görebilecek misiniz beni orada? Evet, göreceksiniz. Sanırım böyle daha iyi oldu. Şu şekilde. Yo, şöyle yapalım. Kurtarmıyor. Tamam. O zaman şuraya koyayım. Yayında mıyım diye kontrol ediyorum. Evet, yayındayım. Şöyle. Arabanın ışıkları gözüküyor ama bu sefer de öyle olmaz. Şöyle yapmak gerekiyor. Şu şekilde. Evet. An itibariyle canlı yayında E V P denemesi yapacağız. Ses aygıtı arabada değil mi? Onu alabilirim. Şarjdaysa onu ver bana. Biraz bekleteceğim sizleri.
Tamam. Ee, kabloyu da ver altın. Vazgeçtim çünkü kabloyu almalıyım ki E V P'yi bir deneyelim burada. Evet. Ne kadar bir görüntü. Evet, gayet iyi. Kısa bir çağrı. Kısa bir E V P denemesi. Tüyler diken diken. Ben de çekimserim. Evet, çağrımı yapıyorum. Bir şey dokundu mu bana mı öyle geldi boynuma? Bu bir paranormal araştırmadır. Duyduğunuz ve gördüğünüz her şey gerçektir. Antik Ghost arşivinde bu da yer alsın. Uzun tutmayacağım. Bilginiz olsun. İki Çınar'ın orası, gece seansı, E V P denemesi, canlı yayın. Ruhlar aleminden ya da alemlerden sesimi duyan, beni gören birileri var mı? Burada olduğunuzu biliyorum. Size güvendim ve gecede geldim. Antik Ghost ailesine, sizi dinleyen insanlara bir mesajınız var mı? Kabloyu unuttum mu? Buraya bu gece gelmem için manipüle mi edildim? O konuşan sen miydin? Evet, aktivasyon arttı. Duyuyorum ben. Ee, E V P cihazı da duymuş olmalı diye düşünüyorum. Hemen takıp canlı canlı dinleyelim. Vay canına, değil mi? Hazırım. Duyacaklarıma hazır mıyım? Tartışılır. Basıyorum. İki Çınar'ın orası. Gece seansı. E V P denemesi, canlı yayın.
Ruhlar aleminden ya da alemlerden sesimi duyan, beni gören birileri var mı? Burada olduğunuzu biliyorum. Size güvendim ve gecede geldim. Antik Ghost ailesine, sizi dinleyen insanlara bir mesajınız var mı? Kabloyu unuttum mu? Buraya bu gece gelmem için manipüle mi edildim? O konuşan sen miydin? Evet, aktivasyon arttı. Evet, ses kayıt bir iki iki test ses.
Evet. Anlaşılmasa da yine alt ses vardı. İki noktada duydum. Ama siz ne duydunuz çok merak ediyorum. Bu canlı yayını bizzat kendim de izlemek zorundayım. Bu arada çekimser davranmışım. Kısa tutmuşum. Biraz fazla kısa tutmuşum. Tırsmışım yani. Çünkü aktivasyon ses bayağı bir vardı arka tarafta. Ben şimdi kulağınız seansta olsun çünkü alt sesler devam ediyor olabilir. Ben ee, bu şekilde size göstermek istiyorum seansın gündüz yapıldığı alanı. Şurada aktivasyon çok oldu dediğim yer bu çınarın olduğu bölge. Kablo mu dedi? Evet, birisi duymuş. Işık düştü elinizin oraya diyor birisi. Evet, burada şu iki çınarın olduğu yerde bugün rahmetli Huriye Hanım ve oğlu Osman için kriminal paranormal araştırma yaptık. Evet, an itibariyle aracıma dönüyorum. E, tabii canlı yayın devam edecek. Çünkü bugünkü seansla da ilgili söylemek istediğim şeyler var sizlere. Alır mısın elimde hayat? Yayındayız. Evet, bunu kapatalım. Bu arada alt sesler devam ediyor olmalı. Biz duyuyoruz fısır fısır fakat tabii kamerada daha net duyulabiliyor. Bunu artık keşfini yaptık. Yani neden öyle oluyor diye. E, çünkü elektroniği daha kolay manipüle ediyorlar. E, elektriği da, elektrik ve elektroniği daha kolay manipüle edebildikleri için, şekillendirebildikleri için tabii ki iletişim ve etkileşimde büyük avantaj oluyor iletişim anında.
Şimdi yavaş yavaş ileri geri derken e, ben bölgeden ayrılmayı planlıyorum. An itibariyle kablomu da cebime koyayım. E, arabayı da bu arada çalışırsa çalıştıralım. Evet.
Hı, nasıl oldu? Aa, araba çalışmıyor.
Çalıştı. Ama uğraştırdı yani. Enteresan. Hiç yapmaz böyle. E, bayağı bir zorladı ve tuhaf bir ses de çıkardı yani. İstop etti.
Aa, araba stop etti.
İstop etti, evet. Evet. Yani ufak tefek olabilir yani. Enjektörden olabilir vesaire vesaire. Arabadan, ekipten, ekipmandan anlayan birileri varsa ee, ne demek istediğimi anlayacaktır. Fakat istop ettiğini yani yapacak bir şey, ne yapacağız?
Araba gitmiyor. Ne yapacağız?
Çalıştıracağız arabamızı. Biraz batırayım ben onu. Biraz ee, bu şekilde. Ne oldu?
Çıkalım buradan.
Tamam, çıkalım. Okey, ama U dönüş yapmam lazım. U dönüş yapmam için arabanın stabil durmadan yani sa- sabit çalışması lazım.
Ben şu an kendimi iyi hissetmiyorum.
Tamam. Çıkacağız, sakin. Kapılar kilitli. Araçta ben varım. Evet. Evet. An itibariyle çalıştı. An itibariyle çalıştı. U dönüş yapacağım şimdi. <clears throat> Evet. Umarım tekrar bir stop arıza yaşamayız diye umut ediyorum. Tuhaf sesler geliyor bu arada.
Ve çok soğuk sesler geliyor.
Islık gibi. Çok dar bir alan. Burada U dönüş yapmak da gerçekten marifet diyebilirim.
Arkamız uçurum.
Yani uçurum değil de suya gideriz.
Suya gideriz.
Taşlar var çok iri. Gibi gibi. Evet. Evet.
O ses çok acayip bir ses.
Duydum.
Ah! Patinaj çekiyoruz şu an.
Evet, düştü arabanın arkası. Ama kurtardım. Şimdi an itibariyle dönüş yoluna geçtik.
İyi de biz böyle şeyler yaşamayız ki. Arabamız çalışır.
Tabii canım, şıkır şıkır çalışır yani.
Oradan sen tek seferde U dönüş yaparsın.
İki seferde. <laughs> Ama şimdi adrenalin var. Tabii çarpmak istemiyorsun. Karanlık. O değil de şu var. Canlı yayın esnasında alt ses olarak ben dedim ya daha yolda duymaya başladık bir iki tane duyduk diye. Hatta canlı yayında da belirttik, duydum, sen duydun mu, ben duydum mu diye konuştuk. Şimdi aynı şekilde ben canlı yayındayken İzleyici ne duydu onu merak ediyorum. Ben bunun analizini yapacağım. Ve bu akşam Huriye Hanım ve oğlu rahmetli Osman Helvacı'nın da analizine başlıyorum. Bu gece yetişmez ama yarın akşama saat yirmide sizlerle olacak. Ee, kablo dedi. Birisi kablo yazmış.
Hı hı.
Kabloyu başka duyan var mı? Veyahut da başka bir alt ses. Sen okuyor musun? Okuyor musun yorumları?
Okuyorum. Herkes korkuyor şu an sadece.
Evet.
Kimse, herkes kendi korkusunu yazmış. Seninle ilgilenen yok.
Ha, benle ilgilenen yok mu?
<laughs> Nefesimi tuttum.
<laughs> Evet.
Çok şükür or- oradan çıkabildiniz falan yazıyorlar.
Evet. Evet.
Şu an sen anlat.
Evet.
Onlar sana yetişecek.
Kablo yazmış birisi. Alt ses duydum Engin Bey demiş. Yani kablo. Ne başka kablo alt sesi duyan var mı? Veya başka bir kelime duyan var mı? Veya bir alt ses anlam veremediği ama alt sesin ne olduğunu bilen bir alt ses duyan var mı? Oldu mu?
Kapılar kilitlendi. Duydun mu?
Duymadım. O ses arkadan geldi, kapılardan değil.
Hayır, benim kapım kilitlendi.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben duymadım. Kilitli değil miydi zaten?
Kilitliydi.
E, nasıl oluyor?
O zaman açıldı.
Ama ben duymadım öyle bir şey. Yani açılması mümkünatı yok. Çünkü kilitli. Bu odunlar var mıydı ya?
Yoktu galiba.
Değil mi?
Evet.
Bir yerde odun parçalarının üstünden geçtim. Çok büyük değiller ama yoktu yani.
Neyse bakarız. Yayını bizim de izlememiz gerekecek.
Ee, şuradan çıkayım, birkaç şey daha söyleyeceğim. Şimdi Berrak tribe girmesin diye söylemedim.
Evet, buradan çıkalım öyle söyleyeyim.
Evet. Yaklaşık bin metre kaldı. bin metre sonra.
Karşıdan araba geliyor.
Evet. Bir kilometre sonra çıkacağız buradan. Tabii giderkenki hızımdan daha hızlıyım şu an. Alt ses duydum, duydum mu?
Hı hı.
Yani alelen çağrı yapmak jungle'ın ortasında. Seslenmek, kayıt altına almaya çalışmak. Hala korkutuyor. Tabii ki korkutmuyor değil yani. İzleyici de anlıyorum korkmalarının sebebi. Çünkü ben de korktum yani. Her türlü tehlikeye açıksınız orada.
Kablo dedi. Sonra ardından kadın sesi geldi yazmış. Eda Nur Böke.
Teşekkürler Eda Nur. Dinleyeceğim canlı yayını. Bizzat e, download edeceğim. Kulaklığımı takıp bunun da analizini yapacağım. Buradaki önemli alt sesleri, önemli anları da veya görsel e, Instagram Antik Ghost'ta paylaşacağım. Arada böyle canlı yayınlarda E V P denemeleri ve alt ses denemeleri e, tabii ki çok iyi bir şey. Yani izleyici açısından çok iyi bir şey. Aramızda çünkü Antik Ghost ailesine yeni katılan, Ne kadar gerçekçi olduğumuzu insanlara anlatıp tavsiye edip bize gelmelerini sağlayan insanları da mahcup düşürmek istemiyorum. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Yani o da diyecek ki arkadaşına bak ben sana ne dedim, her şey organik. Hile burada yok, gidip anlık olay yerinde seans yapılıyor. İşte bunun da ispatı aslında hani insanlar ispatlama kısmını aşalı çok oldu ama dedim ya yeni gelenlere en azından böyle bir e, paket olsun, premium paket olsun, hoş geldin paketi olsun yani.
Hı hı.
Gerçekten çok emek verdik. Bugüne kadar hiç hile yapmadık, başvurmadık. Asla da böyle bir şeye müsaade etmem, Berrak da etmez. Sadece Berrak bazen fazla tepki veriyor. Bunun da sebebi kadın olması, ekstra korkması. Yani doğal olarak ben biliyorum ki aranızdan on bin kadından üç ya da dört tane Berrak gibi cesur ya çıkar ya çıkmaz yani. Ee, erkeklerden de şöyle bahsedeyim. Kadın erkek ayrımı yapmadım. Erkekler de öyle. Yani bakın ben giderim ben yaparım diyenlere aldanmayın. Hadi gel dediğiniz zaman hiçbiri gitmiyor. Gündüz bile bakın. Gündüz bile seans çağırdığım insanlar oldu. Gündüz seanslarına dahi gelmeyenler oldu. Korkanlar oldu. Ya bari birkaç kişi daha olsaydık daha iyi. O zaman da ben seansı yapamam diyorum. Gel ikimiz gidelim gelelim işte. Sen e, arkanı dön otur ben seansımı yapayım diyorum. Çok ekstrem yerler oluyor bazen. İkna edemiyorum insanları. Yani erkekler de gelmiyor yani. Neyse.
Ee, Doğan abi yazmış.
Mezarlıktayız şu an. Sağ sol gösteriyor musun mezarlık?
Diyor, diyor ki motorun sesini çok beğenmedim Engin diyor.
Kim?
Doğan Bey yazmış. Doğan abi.
Ha, motorun sesini beğenmedim.
Hı hı.
Ee, yani enjektörlerden şüpheleniyorum ben de. Evet. Yarın bu anı e, niye yaşadık diye götüreceğim servise.
Yani şuradan çıkalım da.
Evet. Berrak bir an önce buradan çıkmak istiyor.
Bu arada hediye e, veren arkadaşlar var. Bu korkuyla hediye tuşuna nasıl basabiliyorlar bilmiyorum. <laughs> Ben bu korkuyla teşekkür bile edemiyorum mesela.
<laughs> Evet, teşekkürler bu arada. Spontane gelişti. Yani önemli bir kablo. O kabloyu almak zorundayım. Ve ben bir ilçede yaşıyorum. Bu ilçede o kabloyu arasam yarın gündüz gözüyle bulamam. Buna eminim. İnternetten arasam en az iki gün bekleyeceğim falan filan. O yüzden dedim ki yarın gündüz gelsem belki rüzgardan uçacak, kaybolacak. Ya da bir kuş yuvasına kullanacak, alacak onu kabloyu, küçük bir kablo. Gibi gibi etkenler. Ee, dedim döneyim gece de olsa hem
<laughs> Oradan geçenler de alabilir yani sonuçta.
e, tabii oradan çok nadir de olsa günde bir iki kişi geçiyor. Onlar da alabilir. O yüzden kablo için ve e, E V P denemesi için değer miydi? Değerdi. Bence değdi de yani.
Kapatalım mı?
Seansı, e, yarı seans, yarı canlı yayın diyelim. Sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz çok önemli. Bu arada YouTube sponsorlu sisteme geçtik. Yani çok teferruatlı bir iş bu araştırma. Ciddi bir desteğe ihtiyacımız var. E, o yüzden bir dijital platformlardan belgesel teklifi alana kadar, yayın teklifi alana kadar bu araştırma ile ilgili maalesef sponsorlu üyelikte kalmak zorundayız. Tüm seansları izlemek için YouTube sponsorlu üye olunuz. Ee, Ve böylelikle kilitli olan kırk küsür seans da ayrıyetten önemli kritik seanslar sizleri bekliyor olacak. Diliyorum, diyorum ve sonlandırıyorum. Hoşça kalın, iyi geceler.